Sesimin derinliklerinde yankılanan bir hikaye var. İçimde büyüyen, sustukça beni yiyip bitiren bir sır. Ne biliyorsam anlatmam gerek. Çünkü sakladıkça karanlık bir gölge gibi kalbimi sarıyor. Bugün Karambay aradı. Piknik için sepet hazırlamamı istedi. Titreyen ellerimle sepeti hazırladım. Her detayı özenle koydum içine. Ama o an kalbimdeki huzursuzluk fısıldıyordu. Bu masum bir istek değil. Sepeti verdim. Sonra geldi ve Ceylan ablayı aldı. Birlikte baş başa gittiler. Gözlerim onların arkasından dondu kaldı. İçimde bir yangın yükseldi. Kıskançlık ateşiyle kalbim sancılar içinde kıvrandı. Adımlarımı geri çekemedim. Daha yakına gitmem gerektiğini hissettim. Allah'ım, yaşanan nedir? Biz nasıl böyle bir girdabın içine düştük? İçimde öfke, kıskançlık, kırgınlık aynı anda çığlık çığlığa bağırıyordu. Ama ben bağırmadım. Susmayı seçtim. Yanında sakin kalmaya çalıştım. Çünkü biliyorum, Karan Çerikan bu yaptığının bedelini ödeyecek. Bu iş onun kendi mekanında kafa atmasına benzemez. Bu kez oyun büyük. Bu kez yanlışının hesabı ağır. Kendi kendime dedim ki belki parayla çözülür. Ama sonra fark ettim ki şartlar yüz yüze konuşulmalı. Tabii cesareti varsa. İçimdeki ses her geçen saniye yükseldi. Onu uyardım. Tamam dedim ama kocamdan uzak dur. Bu mesele benimle senin aranda. Onu bu işe karıştırma. Bir yanım her şeyin bittiğini düşünmek istiyor. Diğer yanım haykırıyor. Nerede olduğunu söyle. Bu suskunluk beni öldürüyor. Allah'ım, bütün bunlar bir rüya mı? Belki birazdan uyanacağım. Belki de uyanmak istemeyeceğim. Çünkü içimde keşke zaman hep böyle dursa diyen bir yan var. Ama öteki yanım yardım istiyor. Karan, bana yardım et diye içimden çığlık attım. Sema neredesin? Yerini hemen söyle. Çünkü bu işte zaman yok. Sakın gecikme. Ama içimdeki başka bir ses çok daha sertti. Bu işi parayla çözemezsin. Çünkü bu iş için çoktan para alındı. Ve hikaye burada bitmiyor. Yarın yeni bölümüyle ekranlarda olacak. Ama bil ki bu sadece bir dizi değil. Acı, ihanet ve gözyaşlarıyla örülmüş ağır bir yolculuk. Daha fazlasını öğrenmek için Türk Dünyası kanalına abone olmayı unutma. Çünkü hikaye devam ediyor. Yol uzun, zaman hızlı. Karambay'ın adımları geceye karışırken Ceylan'ın gülüşü hala kulaklarımda yankılanıyor ve ben içimdeki bu fırtınayla tek başıma kalıyorum. Sesimin derinliklerinde yankılanan bir hikaye var. İçimde büyüyen, sustukça beni kemiren, beni her geçen gün daha da yalnızlaştıran bir hikaye. Ne biliyorsam anlatmam gerek. Çünkü sustukça içimdeki ateş büyüyor, nefesimi kesiyor. Bugün Karambay aradı. Sesi öyle sakindi ki, sanki hiçbir şey olmamış gibi. Piknik için sepet hazırlamamı istedi. O an kalbim hızla çarptı. Ellerim titreyerek ekmeği sardım. Şişeyi yerleştirdim. Meyveleri koydum. Her detayı özenle seçtim. Ama içimdeki ses fısıldıyordu. Bu sadece bir piknik değil. Bu işin arkasında başka bir şey var. Sepeti hazırlayıp verdim. Birkaç dakika sonra kapı çaldı. Geldi ve yanına Ceylan ablayı aldı. Onların gidişini gözlerimle izledim. Gözlerim dondu kaldı. İçimdeki kıskançlık Kalbimdeki sancı nefesimi boğazımda düğümledi. Adeta yerime çivilenmiştim. Ama sonra içimden bir ses yükseldi. Yakına gitmelisin, görmelisin, anlamalısın. İçimdeki merak ile öfke birbirine karıştı. Allah'ım, bu yaşanan nedir? Biz nasıl böyle bir girdabın ortasına düştük? Hangi yolda kaybolduk? Duygularım birbirine girdi. Kızmak istedim, bağırmak istedim. Herkese yeter demek istedim. Ama sustum. Yanında sakin kalmaya çalıştım. Çünkü biliyorum, öfke bazen düşmanı sevindirir. Ama ben düşmanımı sevindirmeyeceğim. Karan Çerikan, biliyorum sen hatanın bedelini ödeyeceksin. Bu iş öyle basit değil. Senin kendi mekanında insanlara kafa atmana hiç benzemiyor. Bu kez oyun başka. Bu kez bedel ağır. Bir an düşündüm. Belki bu iş parayla çözülür. Ama hayır. Biliyorum ki bu şartlar yüz yüze konuşulmalı. Tabii cesareti varsa, yüreği varsa gelsin. Ama biliyorum, o cesaret sende yok. İçimdeki ses daha da yükseldi. Tamam dedim ama kocamdan uzak dur. Onu bu işe karıştırma. Bu mesele benimle senin aranda. Nerede olduğunu söyle. Yüzüme bakarak söyle. Allah'ım, bazen düşünüyorum. Tüm bunlar belki bir rüya. Belki birazdan uyanacağım. Belki de uyanmak istemeyeceğim. Çünkü içimde bir yan var. Bu halin hiç bitmesini istemeyen. Ama diğer yanım, diğer yanım yardım için çığlık atıyor. Karan, bana yardım et. Sesimi duy. Sema, neredesin? Yerini hemen söyle. Çünkü bu işte zaman yok. Sakın gecikme. Sakın sustukça beni öldürme. Ama içimde başka bir ses daha var. Daha sert, daha karanlık. Bu işi parayla çözemezsin. Çünkü bu iş için çoktan para alındı. Oyun başladı ve hikaye burada bitmiyor. Biliyorum, bu daha başlangıç. Yarın yeni bölümüyle her şey gözler önüne serilecek. Ama unutma, bu sadece bir dizi değil. Bu acının, ihanetin, sırların ve suskunlukların iç içe geçtiği ağır bir yolculuk. Türk Dünyası kanalına abone olmayı unutma. Çünkü bu yolculuk devam edecek. Hikaye henüz bitmedi. Yol ağır, zaman hızlı. Karambay'ın sert adımları geceye karışırken Ceylan'ın gülüşü hala kulaklarımda yankılanıyor. O gülüş bir hançer gibi kalbime saplanıyor ve ben içimdeki fırtınayla tek başıma kalıyorum. Sesimin derinliklerinde yankılanan bir hikaye var. İçimde yıllardır sessizce büyüyen, saklandıkça daha da derinleşen bir yara gibi. Sustukça beni kemiriyor, ruhumu parçalıyor, kalbimi ağır ağır yok ediyor. Ne biliyorsam, ne gördüysem artık anlatmam gerek. Çünkü sustukça karanlığa biraz daha gömülüyorum. Bugün telefon çaldı. Arayan Karambay'dı. Sesi her zamanki gibi sakin ama içinde gizlenmiş bir hesap vardı. Piknik için sepet hazırlamamı istedi. Masum bir istek gibi görünüyordu. Ama ben biliyordum. Bu sadece basit bir piknik değildi. Bu, arkasında daha büyük bir planın saklandığı oyunun ilk adımıydı. Sepeti hazırlarken ellerim titriyordu. Ekmekleri özenle sardım. Şişeyi dikkatlice yerleştirdim. Meyveleri tek tek seçtim. Ama kalbim öyle hızlı çarpıyordu ki neredeyse her hareketimde elimden bir şey düşecekti. İçimdeki ses fısıldıyordu. Dikkat et. Bu hazırlık sıradan bir hazırlık değil.
Bu yolculuk geri dönüşü olmayan bir yol ve sonra kapı çaldı. Karambay gelmişti. Gözlerinde garip bir soğukluk vardı. Hiç vakit kaybetmeden Ceylan ablayı yanına aldı. İkisi birlikte gittiler. Ben öylece kaldım. Gözlerim onların ardından donup kaldı. İçimde kıskançlık, kalbimde dayanılmaz bir sancı vardı. Sanki biri kalbimi sıkıyordu. Adeta nefes alamadım. Ama sonra içimden güçlü bir ses yükseldi. Yaklaşmalısın. Daha yakına gitmelisin. Gerçeği kendi gözlerinle görmelisin. Allah'ım, bu yaşanan nedir? Biz nasıl böyle bir girdabın içine düştük? Hangi günah, hangi yanlış adım bizi bu hale getirdi? İçimde öfke, kıskançlık, merak ve kırgınlık birbirine karıştı. Bir yanım bağırmak, haykırmak, herkese her şeyi söylemek istiyordu. Ama diğer yanım fısıldıyordu. Sakin kal, öfke seni daha çok zayıflatır. Karan Çerikan, sen yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Bu iş öyle basit değil. Bu iş senin kendi mekanında kafa atmana, kavga çıkarmana hiç benzemiyor. Bu kez hesap büyük. Bu kez oyun farklı. Bu kez yanlışının bedeli ağır olacak. Kendi kendime dedim ki belki bu iş parayla çözülür. Ama sonra kalbimdeki başka bir ses haykırdı. Hayır, bu iş parayla çözülmez. Çünkü bu oyunda çoktan paralar konuştu. Çoktan satın alınan bir kader var. Senin elinde sadece cesaretin kaldı.